Ramazan etkinlikleri ilk hafta. Son etkinlik. Sahura uyandıran ritimler. Akşam güneşi odanın içine vururken Asya laboratuvar önlüğünü düzeltti ve meraklı gözlerle dedesine doğru eğildi. Yanı başında duran sevimli robot arkadaşı Robi, mavi antenlerini oynatarak ortamdaki ses verilerini işliyordu. Dede, elindeki ince belli çay bardağını tabağına yavaşça bırakırken yüzünde nostaljik bir tebessüm belirdi. "Eskiden," dedi dede, kalın ve güven veren sesiyle, "Ramazan gecelerinin en büyük neşesi bizi sahura kaldıran o tok davul sesiydi." Odanın köşesinde örgü ören nene de başıyla onayladı. Asya, dedesinin anlattığı bu kültürel mirası çok sevmişti ama aklına bir fikir gelmişti. Robi'ye dönerek, "Belki de bu geleneği teknoloji ve geri dönüşümle birleştirip mahalleye hatırlatabiliriz, ne dersin?" diye sordu. Robi, ekranında mutlu bir ifade belirterek bipledi. Yeni bir macera başlıyordu. Ertesi sabah Asya ve Robi mahallenin parkında toplanan çocukların yanına gittiler. Robi göğsündeki ekrana eski zaman davulcularının ritim grafiklerini yansıtarak çocuklara gösteriyordu. Asya heyecanla ellerini havaya kaldırdı ve arkadaşlarına seslendi. "Arkadaşlar, bu Ramazan sadece davul sesini beklemeyeceğiz. O sesi biz üreteceğiz. Ama bunu yaparken doğayı da koruyacağız." Parktaki çocuklar Ahmet, Ayşe ve diğerleri şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Asya projenin amacını anlatırken Robi de mekanik kollarını bir orkestra şefi gibi sallayarak ritim tutmaya çalışıyordu. Arkadaki banklarda oturan yaşlı teyzeler ve amcalar gençlerin bu heyecanını gülümseyerek izliyor, aralarında fısıldaşıyorlardı. Kültürel bir mirasın çocukların elinde yeniden hayat bulacak olması herkesi mutlu etmişti. Hazırlıklar başlamıştı ama ellerinde gerçek davullar yoktu. Asya okulda öğrendiği enerji dostu projesini hatırladı ve herkesi geri dönüşüm malzemeleri toplamaya davet etti. Mahallenin her köşesine dağılan çocuklar boş yoğurt kapları, sağlam karton kutular, kullanılmayan plastik bidonlar ve tahta kaşıklar bulup getirdiler. Robi getirilen her malzemeyi lazer gözleriyle tarıyor, hangisinin en iyi sesi çıkaracağını analiz ediyordu. "Bu plastik kap tok bir ses için ideal" der gibi dijital sesler çıkarıyordu. Etrafta birikmiş rengarenk atık malzemeler birazdan birer sanat eserine dönüşecekti. Asya bir yandan malzemeleri sınıflandırıyor, bir yandan da çocuklara israf etmemenin ve eldeki kaynakları kullanmanın önemini anlatıyordu. Parkın ortasındaki büyük masanın üzeri adeta bir atölyeye dönüşmüştü. Asya eline aldığı renkli bantlarla büyük bir plastik kutuyu süslerken Robi de mekanik kıskaçlarıyla küçük bir çocuğun davuluna ip geçirmesine yardım ediyordu. Herkes hummalı bir çalışma içindeydi. Kimi davulunun üzerine yıldızlar çiziyor, kimi ise tahta kaşıklarının ucuna kumaş sararak davul tokmağı yapıyordu. Asya, "Unutmayın," dedi. "Her davulun sesi farklı olabilir, tıpkı bizim gibi ama ritmimiz ortak olacak." Çocukların kahkahaları makas ve bant seslerine karışıyordu.
Kenarda duran dede ise elindeki bastonla hafifçe yere vurarak onlara tempo tutuyordu. Ortaya çıkan davullar fabrikadan çıkmış gibi değil, el emeği ve hayal gücüyle dolu, rengarenk ve benzersiz görünüyorlardı. Davullar hazır olduğunda sıra en önemli kısma, yani ritim eğitimine gelmişti. Asya, dedesinden öğrendiği o meşhur Ramazan manisini çocuklara öğretti. Davulumun ipi kaytan, sırtımdaki yelek maytan. Robi, metronom gibi düzenli bir bip bip sesi çıkararak ritmi belirledi. Başta herkes farklı zamanlarda vurduğu için ortaya karışık bir gürültü çıktı. Parktaki kediler korkup kaçıştı, yaşlılar kulaklarını kapattı. Ancak Asya pes etmedi, sabırla arkadaşlarını yönlendirdi. "Şimdi benimle birlikte dum dum da da" diye bağırdı. Birkaç denemeden sonra o karışık gürültü yerini uyumlu ve coşkulu bir ritme bıraktı. Çocukların gözlerindeki başarma hissi görülmeye değerdi. Artık hepsi küçük birer Ramazan davulcusuydu. Ve beklenen an gelmişti. Gece olmuş, sahur vakti yaklaşmıştı. Sokak lambalarının sarı ışığı altında toplanan Asya, Robi ve arkadaşları ellerinde kendi yaptıkları davullarla mahalleye girdiler. Hava serindi ama heyecanları onları ısıtıyordu. Asya'nın işaretiyle ritim başladı. Güm güm güm. Sesler sokaklarda yankılandıkça evlerin ışıkları birer birer yanmaya başladı. Pencerelere çıkan komşular karşılarında bu sevimli ve renkli bandoyu görünce şaşkınlıklarını gizleyemediler. Robi, karanlıkta yolu aydınlatmak için farlarını açmış, en önde yolu gösteriyordu. Bu sadece insanları uyandırmak için değil, aynı zamanda birlik ve beraberliği hissettirmek için atılan adımlardı. Mahalleli balkonlardan çocuklara el sallayıp alkış tutuyordu. Yürüyüş devam ederken Asya maniler söylemeye başladı. Sesi gecenin sessizliğinde berrak ve neşeliydi. "Yeni cami direk ister, söylemeye yürek ister" diye bağırınca arkadaki çocuklar hep bir ağızdan nakaratı tekrarladılar. O sırada sokağın köşesinden mahallenin eski, gerçek Ramazan davulcusu belirdi. Yaşlı davulcu elinde koca davuluyla durdu ve bu minik meslektaşlarına baktı. Yüzünde kocaman bir gülümseme oluştu. Yanlarına gelip kendi tokmağını davuluna vurdu ve çocukların ritmine eşlik etti. Geçmiş ve gelecek, gelenek ve yenilik o an o sokakta buluşmuştu. Asya dedesine verdiği sözü tutmanın gururunu yaşıyordu. Robi ise bu uyumlu anı hafızasına en mutlu an olarak kaydediyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte sahur bitmiş, herkes mutlu bir yorgunlukla meydana dönmüştü. Dede ve nene çocukları ellerinde taze pişmiş pideler ve meyve sularıyla karşıladılar. Asya, Robi'nin metal omzuna yaslanarak derin bir nefes aldı. Sadece insanları sahura kaldırmakla kalmamışlar, aynı zamanda atık malzemelerin nasıl değerli bir şeye dönüşebileceğini ve birlikte hareket etmenin gücünü de göstermişlerdi. Mahalle sakinleri etraflarını sarmış, onlara teşekkür ediyordu. Robi, "Görev tamamlandı" diyerek son bir kez ışıklarını yaktı. Asya gülümseyerek, "Hayır Robi" dedi. "Bu daha başlangıç. Öğreneceğimiz ve öğreteceğimiz daha çok ritim var." Gökyüzü aydınlanırken dostluk ve paylaşımın sıcaklığı herkesin kalbini ısıtıyordu.
Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Şimdi siz de Ramazan davulunuzu yapabilirsiniz. İster evde, ister okulda geri dönüşüm malzemeleriyle bir davul yapabilirsiniz. Kullanabileceğiniz malzemeler yoğurt kovası, koli, pet şişe. Sizin de farklı malzeme fikriniz varsa deneyin. Davul tokmağını da unutmayın. Yaptığınız Ramazan davulunu paylaşmak isterseniz bir büyüğünüzden destek alarak sosyal medyada Sahura Uyandıran Ritimler etiketiyle paylaşabilirsiniz. Şimdi sırada ikinci hafta etkinlikleri var. Yarın Dünyada Ramazan diyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.